Hayırlı sabahlar kıymetli seyircilerimiz, programımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün güzel bir konumuz ve konu, konuğumuzla ve konumuzla sizlerleyiz inşallah. Neslihan ablamız bizlerle olacak. Hoş geldiniz Neslihan abla programımıza.
Çok teşekkür ediyorum Amine Hocam. Nasılsınız?
Elhamdülillah abla, siz nasılsınız? Çok şükür.
Biz de çok iyiyiz Amine Hocam. <chuckles> Nasıl geçiyor Paris'te havalar? Soğuk mu? <chuckles>
Biraz soğuk, biraz ılık. Güzel yani elhamdülillah. Birazcık e, Mart'ın gelmesiyle birazcık yumuşadı açıkçası.
Evet.
Böyle daha güzel. Biz de sizin programınızı izledik.
Hı hı.
Çok güzel, faydalıydı. Burada izlememiş olan seyircilerimiz varsa da tavsiye ediyorum. Neslihan ablamızın İrfan Yolculuğu programı gene İ B M kanalında yayınlandı. Böyle güzeldi abla.
Çok teşekkür ederim.
Faydalandık. Allah razı olsun. İnşallah.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet, e, orada da bahsettiğiniz gibi Kalbin Zümrüt Tepeleri derslerini çok e, kendi kanalınızda da yapıyorsunuz Neslihan abla. Bugün inşallah yine Kalbin Zümrüt Tepelerinden bir konuyu sizinle birlikte inşallah yapmak istiyoruz.
Hı
Firar ve itisam konusu inşallah.
hı.
E, isterseniz kısaca bir, bir tanımıyla başlayalım Neslihan abla. Yani firar ne demektir, itisam ne demektir? Kısaca ne anlamalıyız bu tabirlerden?
Hı hı. Firarı şöyle özetleyelim. Yani aslında kaçıp Allah'ın ipine sımsıkı tutunma. Yani itisam Allah'ın ipine sımsıkı sarılma. Firar da kendinden kaçma, nefsinden kaçma, benliğinden kaçma.
Hı hı.
Yani o benliğini hak şuaları içerisinde eritme. Çünkü e, ezeli ve ebedi olan, her şeyi kuşatmış olan, nurlarıyla her şeyi, içimizi dışımızı, zahiri batını her şeyi kuşatmış olan Rabbimiz e, ve biz, biz sürekli ona dayanmak e, ihtiyacındayız. Sürekli ona yönelmek ihtiyacındayız ve aslında varlığımızın sebebi o. Varlığımızın hakikati o.
Hı.
Ve ne diyoruz? Ben zerreyim, güneşe yöneliyorum. E, bir damlayım, kendi bu damla olan halimi deryada, yani Cenab-ı Hakk'ın varlığında, vücudunda, onun zatında eritmek istiyorum. Ve ona kaçıyorum, ona yöneliyorum. Kendi varlığımdan, kendi gururumdan, nefretimden, hissi, hevamdan, e, negatif hissiyatımdan Cenab-ı Hakk'ın o ezeli ve ebedi, her şeyi kuşatan rahmetine sığınıyorum. Onun ipine sımsıkı sarılıyorum. İşte sarılmak, ipine sımsıkı tutunmak itisamdır.
Hı hı.
Ona kaçmak da firardır Amine Hocam.
Hı. Evet abla inşallah. Ee, peki abla bu kaçma noktasında mesela hani e, mertebe farkları var mıdır? Mesela avamın firarı, havasın firarı ya da işte haslar üstü hasların firarı farklı farklı ifade edilebilir mi? Yoksa her insan için aynı boyuttadır mı diyebilir miyiz bu e, Cenab-ı Hakk'a sığınma dünyadan ve kendimizden uzaklaşarak?
Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Evet, e, hepsi gerçekten birbirinden çok farklı Amine Hocam. Mesela avam e, masiyetten kaçar, masiyetin çirkinliğinden e, Rabbimizin merhametine kaç- kaçar ve ona sığınır. Yani e, avamın firarı budur.
Hı hı.
Havas ise mesela bir anı seyyale Cenab-ı Hakk'ı unuttuğu zaman, kalbinde bir anı seyyale unuttuğu zaman ona sığınır. Yani e, havasın firarı e, bu şekildedir. Yani bir anki gaflettir belki. Şimdi havas e, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden isimlerine e, yolculuk yapar. Yani ne demek bu diye soracak olursanız Amine Hocam. Mesela Cemil ismini duyuyor, Celil ismini duyuyor ama belki o anda Rahman ismini en parlak surette duyamıyor. Sadece Celil ve Cemil ismini duymakta kalmayacak salik.
Hı.
Ne yapacak? Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismini duymak için ona da yönelecek, ona da kaçacak, ona da firarlar yaşayacak. Rahman isminin burcunda da bunu en e, hakikatiyle duyuyor. Orada kalmayacak mesela Muhsin ismi burcuna da onu duymak için yönelecek ve e, kalp fakültelerini buna ayarlayacak ve bunun için çaba sarf edecek ve ona e, firar edecek. Yani havas isimlerden isimlere bir yolculuktur. Peki haslar üstü haslar e, nasıl e, firar ederler? Onlar isimlerden sıfatlara, sıfatlardan Cenab-ı Hakk'ın zatına, zatından da yine zatına sığınırlar. Ne demek yani zatından zatına sığınmak? Cenab-ı Hakk'ın e, mesela diyor ki Ya Rabbi, Rabiatül Adeviye diyor ki Ya Rabbi ben sana olan sevgimi önemli addediyor ve seni sevmek istiyordum. Neden sonra anladım ki senin bana olan sevgin benim sana olan sevgimin daha önündedir. Çünkü seninki bitmez tükenmez bir e, hazinedir.
Hı.
Benimki ise kısıtlıdır, sınırlıdır. O yüzden yani şöyle ifade edelim. Cenab-ı Hakk'ın e, bütün sevgisi, rahmaniyeti, rahimiyeti, e, dualarımıza cevap verişi, bizi kuşatması, şefkati, her şeyi sonsuz ve sınırsız olduğu için mesela zatından, zatını bu kadar duyuyorum. Zatının daha çok duymak için, vuslat e, demindeyim ben. Daha çok duymak için daha fazla e, duymaya çalışacağım. Yani helmin mezit kahramanı olacağım. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep zatından zatına, zatından zatına, yani hakkal yakin mertebesinde duyuyor duyulacakları. Zaten Miraç'la şereflendirilmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama bu yetmiyor. Efendimiz daha da çok duymak, daha da çok bilmek, daha çok tanımak, daha çok sevmek, daha fazla iştiyak göstermek istiyor. Ve sürekli ma arafnâke hakka marifet, marifetike ya maruf diyor. Yani seni hakkıyla bilemedim ey maruf diyor. Yani Demek ki avam, havas ve haslar üstü hasların firarları farklı farklı. Burada şu çok güzel bir şey. E, Hazreti Musa e, Efendimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki sizinle beraber bulunmaktan korkup kaçtığım için Rabbim bana hakimiyet lütfetti ve beni mürselinden kıldı. Yani burada ne demek istiyor Hazreti Musa e, aleyhissalatü vesselam? Demek istiyor ki yani öyle şeyler düşünüyorsunuz, öyle şeyler hissediyorsunuz, öyle şeylerin peşinde koşuyorsunuz ki ben sizinle beraber bulunmaktan korkup Rabbime kaçıyorum. Bunu da yaptığım için Rabbim beni mürselinden kıldı. Yani şu manada değil, bedenen halkı terk etmek değil, halkın içinde olacağız. Fakat halkın içerisinde eğer Cenab-ı Hakk'ın sevmediği çirkin davranışlar, yalan, hile, iftira, dedikodu, e, sevimsiz, haram, haramla iştigal var ise ne yapacağız? Kalben, ruhen onları terk edeceğiz. O, o halleri, o düşünceleri, o fikirleri terk edeceğiz ve e, kendi e, varlığımızı, vicdanımızı Cenab-ı Hakk'a, bütün latifelerimizi Cenab-ı Hakk'a yöneltip ondan en güzel nurları alıp istifade etmeye çalışacağız. Evet, e, mürselin olan Hazreti Musa ama bizler de vicdanımızı ve kalbimizi Cenab-ı Hakk'a dayarsak ne olacağız belki? Kurbiyetimizi, yakinimizi kazanmış olacağız. Vuslata ulaşmış olacağız. Bu yüzden bizim için de çok önemli firar. Çünkü firarı anlatırken mesela şöyle diyor. E, avam varlığın dağdağısından sıkılır. Yani varlık bir süre sonra insanı, her insanı sıkmaya başlıyor. Bu defa nereye gidiyor insanlar? Neyle içsem, ne içsem de hani düşünmesem diyorlar. Çünkü seviyor, sevdiğine ulaşamıyor, çocuğu var belki veya çocuğu olmuyor. Yani hani insanı yıpratan o kadar çok şey var ki geçen gün bir edebiyat dersinde hoca anlatıyor. otuz yaş üstü şiirler neden çok önemli? Çünkü otuz yaşında insanlar artık hayatın yükünü omuzluyorlar ve o gençlik e, hevesatı yavaş yavaş kalkıyor. O hayatın yükü üzerine bindikten sonra otuz yaştan sonraki şiirler daha çok hüzün eksenli. Yani insan e, varlığın ve masiyetin çirkinliğinden, varlığın dağdağısından Cenab-ı Hakk'a kaçmak istiyor. Üstad Hazretleri de diyor zaten tarikatlar şu yüzden çok güzel ve elzemdi e, o zamanlar. Çünkü e, mesela çobanlar bile bir süre sonra sıkılıyorlar. Yani o kadar tabiatla beraberler, havayla beraberler, bin bir türlü çiçeklerle beraberler, belki insanlardan uzaklar ama e, dağdaki çoban bile halvete ihtiyaç duyuyor ve e, zikirle kendisini Cenab-ı Hakk'a yaklaştırmaya çalışıyordu Amine Hocam.
Evet abla. Ee, burada da çok güzel ifade edilmiş sizin dedikleriniz gibi Neslihan abla. Allah'ın istemediklerinden istediklerine, yasaklarından emrettiklerine, sevmediklerinden sevip razı olduklarına hicret gerçekleştirir ve firarlar yaşarlar diyor insanlar.
Hı hı.
Ee, İnşallah dediğiniz gibi yani özellikle hayatın yükünü işte hepimizin ayrı ayrı omuzlarımızda ayrı yükleri oluyor muhakkak. Bu şekilde inşallah Rabbimize e, firar ederek, sığınarak belki bu yükleri doğru bir şekilde de hafifletmiş oluruz inşallah. Bir de okurken ben çok hani e, birlikte işlerken de abla hani çok şey geldi mesela siz de bahsettiğiniz işte avamın firarı farklı, havasın farklı, ehası hasın farklı. Ee, insana da bir şey oluyor yani yani alacak çok yolumuz olduğunu da bir şekilde görmüş oluyoruz. Hani bir şekilde çünkü insanda da bir öğrenme ihtiyacı, işte sürekli yenilik katma ihtiyacımız var. Yani bir şekilde kendimizi yenilemek istiyoruz sürekli. Bu noktada gerçekten Rabbimize giden yollarda çok hani merdivenler çok fazla aslında, hani biz çıktıkça artan bir basamak var. O, o noktalarda da bence insanda tatmin de oluyor inşallah. İnşallah havasın havasının firarına doğru bir yolculuğumuz olur inşallah diyeyim Neslihan abla.
Amin, amin, amin hocam. Rabbim ihsan etsin bize. Yani, e, inşallah hani hadiselerin diliyle değil de kendi iç dünyamızda bunu başarabilirsek, irademizle başarabilirsek, yani en güzeli bu. Yoksa hadiseler de bunu öğretiyor aslında. Çetin hadiseler de öğretiyor, savaşlar, sürgünler öğretiyor bunlar aslında Allah'a kaçmamız gerektiğini. Ama inşallah Rabbim büyük hadiseler yaşamadan kendi iç dünyamızda bu ufuklara ulaşmamızı ihsan etsin.
Amin abla inşallah. O zaman Rabbe ulaşanlardan eylesin Rabbim. Ee, eklemek istediğiniz bir şey varsa Neslihan abla isterseniz.
Aslında çok var. Ee, ben ekleyeyim o zaman. Şimdi şöyle ifade edelim. Mesela, e, birincilerden bahsettik. Birinciler, e, zerreden sistemlere kadar her şeyi tefekkür ederek Cenab-ı Hakk'a ulaşmaya çalışırlar. Yani sürekli Evet.
Yani halkın, birinci mertebe dediğiniz halkın firarı, Cenab-ı Hakk'a sığınması, ilticası.
Evet, evet. Yani onlar her şeyi incelerler. Yani işte böcekten sineğe kadar, e, çiçekten böceğe kadar her şeyde, e, Cenab-ı Hakk'ın marifetini avlamaya çalışırlar. Onların bütün emekleri bu husustadır. Baktığımız zaman ikinciler, yani ha, ha, e, baktığımız zaman ikinciler zaten marifet deryasındalar. Onlar zaten marifete ulaştılar. Marifetlerini arttırmak için isimlerden isimlere bir yolculuk var. Peki üçüncüler ne? Üçüncüler şerab-ı aynema ile mahmurlar. Şerab-ı aynema ne demek? Hayat suyu demek. Yani Cenab-ı Hak'tan gelen o nurlarla öyle hayatlanırlar, öyle bir vücudu cavidani kazanırlar ki, o kadar nuranileşirler ki onlara, evliyaya e, tuzak olan Hüda bahçesinin, e, Hüda bahçesindeki o hayalattır diyor e, şairler. Ne demek istiyor? Yani evliyaların tuzağı Esma ilahiyedir. Veyahut da Esma ilahiye bostanıdır. Ne diyor burada? Bostane Huda diyor mesela. Bostane Huda, Hüda'nın bostas, bostanı demek. Hüda'nın bostanında ne bulunur? Hüda'nın bostanında neler vardır? Esma ve sıfat tecellilerinin nurları e, nümayandır. İşte e, evliyaya tuzak olan da mesela e, avama tuzak olan ne olabilir? Evladı olabilir, kardeşi olabilir, makamı olabilir. Bu avamın tuzağıdır. Ama hasüstü hasın tuzağı değildir. Hasüstü haslar bunları çoktan aşmışlardır. Havasın tuzağı da değildir bunlar. Havas da marifet derinliklerinde yol alması lazım. Yani biraz önce de ifade ettiğim gibi. E, işte bu hasüstü haslarda şerab-ı aynema ile mahmur olurlar ve sürekli hani yandıkça yandım bir su, su ver, düşeli dilber derdine yandıkça yandım bir su ver ve bir de üstüne üstlük ateşimi arttır diye yalvarırlar. Çünkü ne kadar yanarlarsa Cenab-ı Hak o kadar ihsan edecek. Bunun, bunun için de daha fazla isterler. Mesela e, firarı anlatırken hani firar eden diyor, firar edeceği her şeyden firar ettikten sonra şöyle şöyle der, şöyle denir. Şu ayet aslında e, gerçekleşiyor. Artık kim tağutu reddedip, reddedip Allah'a iman ederse işte o kopması mümkün olmayan en sağlam tutamağa yapışmıştır. Yani kim tağutları kalbinden çıkartırsa, kim dünyevi, uhrevi tağutlarından kurtulursa, ne cennet sevdası ne cehennem korkusu, sadece ya Rabbi senin zatın için, yani dünyadaki şeyler makam, menfaat, para, pul bunlar için değil ya Rabbi. Sadece sen, sadece sen. Kim tağutlarından sıyrılmışsa, yani hani elhamdülillahi Rabbil alemin deyip vefat, ede, vefat eden bir çocuk var ya, o, o anıyı biliyorsunuz hepiniz. Mesela her gün Kur'an-ı Kerim'i hatmediyor. Her gün hatmediyor. Hocası diyor ki işte bugün e, Resulullah'tan dinliyor gibi oku. Ertesi gün Cibril'den dinliyor gibi oku. En son Rabbimizden dinliyor diye oku. E, geliyor çocuk bu meselede nasıl, e, nereye kadar okudun? Diyor ki İyyâke nâbüdü ve İyyâke nestaîn diyemedim hocam diyor. Neden? Çünkü ben Allah'tan başka şeylere de kulluk ediyorum, onlardan yardım diliyorum diyor. Daha ertesi günde okula gelemiyor, çocuk vefat ediyor Allah korkusundan ve mezarının başına gittiğinde e, Allah korkusundan vefat edenlere iki cennet vardır dendiğinde hocam ben burada onun iki katını buldum nidasını duyuyor. Yani şöyle, kalbimizdeki tağutlardan sıyrılmak da firardır. Ve bu itisamdır. Yani e, fira, e, kalbimizdeki tağutlardan sıyrılıyoruz. Allah'ın ipine, yani sımsıkı hiç kopmayan ipe tağutlar kopar. Nasıl Hazreti İbrahim tağutları yere sermişti, tağutlar kırılır, kopar. Onların sonu vardır. Ama sonu olmayan Rabbimizin ipi kopmazdır. Ona sımsıkı yapışmak da itisamdır Amine Hocam. Şimdi burada şu ayeti mutlaka okumamız lazım. Allahu veliyyü, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur.
Allah Celle Celaluhu bu ölçüde iman eden, edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Yani kim bu tağutları reddederse, Allahu Teala'yı görüyor gibi kulluk ederse, tam iman ederse Allah müminlerin, bu şekilde iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkartır. Ve nice görüyoruz, nice zindanlarda işkence, zulüm çekmiş insanlar, sürgünlerde, savaşlarda. Bakıyoruz sanki böyle e, hep şeyde yaşıyorlar gibi yani. Hep sanki böyle rahmani bir iklimde yaşıyorlar gibi. Yani onlar için e, zehirler, ateşler bir nevi cennete çevrilmiş. Bir nevi o sıkıntıların içerisinde Rabbimizle beraber olmanın hazzını tatmışlar ve onlara gülüp geçiyorlar. İşte bu ilelebet e, sevgiyi, ilelebet sevgiyi duymak isteyenler de Allah'ın sevmediklerinden sevdiklerine, razı olmadıklarından razı olduklarına, Cenab-ı Hakk'ın e, rızasına sürekli hicretler yaşarlar. Bu hicretlere de firar diyoruz Amine Hocam.
Hmm. İnşallah abla. Dediğiniz gibi inşallah Rabbim onların içine şey yapsın. Ee, bir de ben şey dinlemiştim tabii, bu dünyada en çok okunan kitaplar daha çok hep şeylerle alakalıymış. En çok satılan işte, e, mistik diyorlar ya da mistik değil de hani fantastik işte böyle, e, olağanüstü şeylerle alakalı şeylere insanlar çok ilgi alaka gösteriyorlar. Yani kendi çocuklarımıza falan da bazen görebiliyoruz ya abla, böyle süper kahramanlara falan hayran olabiliyorlar. Yani böyle bir istek insanoğlunda oluyor. Ama aslında belki buradaki anlatılan şeyler o kadar derin, o kadar güzel ki belki biz bir kısmını anlayabiliyoruz yani şeylerimiz olmadığı için hissetmediğimiz belki. Ama yani aslında çok insanı tatmin edecek çok güzel noktalar var gerçekten Allah'a kullukta giden yollarda çok dedikleri gibi çok fantastik, belki çok işte Cenab-ı Hakk'ın bir isminden onun zatına ulaşmaya çalışmak çok, e, farklı ve çok aslında insanı cezbedici de bir yol. İnşallah bizlere de yani o açıdan da bence hem belki malayaniyatı bırakıp Rabbimize sığınmak bir açıdan da aslında, ım, o ruhumuzu, kalbimizi tatmin edecek gerçekten çok, ıı, güzel şeyler var. Bu sefer bunları böyle güzel hayır şeylerle bilmediğimizden, doldurmadığımızdan belki de insanoğlu ne oluyor? Bu sefer hani bunları başka şeylerde de belki de arıyoruz o açıklıkları. İnşallah o şekilde bu kitapları da çok daha sizlerin vesilesiyle güzel güzel anlarız, uygulayabiliriz biz de çocuklarımızda, gençlerimizde inşallah. Hayırlara vesile olur programda inşallah Neslihan abla diyeyim ben de o şekilde.
Amine Hocam çok önemli bir noktaya parmak bastın gerçekten. İnsanlarda mistisizm, bu metafizik e, hadiselere gerçekten çok büyük bir istek ve arzu var. Çünkü insanın en önemli yanı bedeni değil, e, en önemli yanı kalbi ve ruh, ruhu yani mana iklimi çok engin insanın. Ve insan gerçekten değişik şeyler görmek, değişik şeyler duymak, değişik şeyler hissetmek istiyor.
Ve, e, bu noktada, e, senin hani bu, e, en çok okunan kitaplar, en çok izlenen filmlerin bu olması da senin tespit ettiğin sebepten. Ama dediğin gibi inşallah biz bu, e, açığımızı, yani insanın bu mistisizm, e, arzusunu, açığını, e, gerçek ilimle doldurursak o zaman hüsran yaşamayız ve her şey daha güzel gider, daha, e, güzel bir dünyaya kavuşuruz Amine Hocam. Allah razı olsun.
İnşallah.
E, bu ders için, bu, e, sohbet için, beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum Amine Hocam.
Estağfurullah. Biz çok teşekkür ederiz abla. Allah razı olsun. Katıldınız, zaman ayırdınız. İnşallah başka bir program daha yapmak istiyoruz. Diğer programımıza görüşmek dileğiyle sizinle Neslihan abla.
Çok teşekkür ederim Amine Hocam. Hayırlı günler diliyorum herkese.
Hayırlı günler abla. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Allah razı olsun.
Evet kıymetli seyircilerimiz, programımız Remziye Şahin Hocam'ın hazırlayıp sunmuş olduğu bir ayet, bir hadis, bir dua programıyla devam ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahillah. Parisname programının değerli izleyenleri, bir ayet, bir hadis, bir dua programımıza hoş geldiniz. Rabbim okuyacağımız ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri hakkıyla anlamayı, yaşamayı ve yaşatmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Bu haftaki konumuz bu perşembe idrak edecek olduğumuz Berat Kandili ile ilgili ayet ve hadis-i şerifler. Rabbimiz Duhan suresinde şöyle buyurmaktadır. Hamim, kendisi ve haktan geldiği apaçık olan ve gerçeği, hidayet yolunu açıklayan kitaba yemin olsun. Biz onu kutlu, bereket yüklü bir gecede indirdik. Biz baştan beri insanları gittikleri yol ve akıbetleri konusunda uyarmaktayız. O gecede belli hikmetlere binaen Allah tarafından olmasına hükmedilmiş her bir iş hikmetlerle dolu olarak belirlenir. Duhan suresinde geçen bu ayetler hakkında iki görüş vardır. Çoğu tefsir alimlerin görüşüne göre burada anlatılan mübarek gece Kadir Gecesi'dir. İkrime İbni Ebi Cehil'in de dahil olduğu bir grup alim ise bu gecenin Berat Gecesi olduğunu söylemişlerdir. Her iki tefsiri birleştiren diğer bir görüşe göre de hikmetli işlerin ayrımının yapılmasına Berat Gecesi'nde başlanmakta ve bu işlem Kadir Gecesi'ne kadar devam etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in bu gece indirilmesi meselesine de şöyle bir açıklama getirilmektedir. Berat Gecesi Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan dünya semasına toptan indirildiği gecedir ki buna inzal denilir. Kadir Gecesi'nde ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk kez ve parça parça indirilmeye başlanılmıştır ki buna da tenzil denilir. Ali Ünal hocamızın Kur'an-ı Kerim mealinde ise bu ayet-i kerimelerin açıklaması şöyledir. Surenin ele aldığımız ilk altı ayeti ışığın, ışığında denilebilir ki Berat gecesinde her bir işin ilahi ilimden veya levh-i mahfuzdan veya ana kitaptan kader tarafından muhtemelen tayini ve belirlemesi yapılmış ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bölüm bölüm indirilmek üzere oradan aktarılması yapılmıştır.
Ve Kur'an Kadir Gecesi'nde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilmeye başlanmıştır. Kesin doğruyu Allah bilir. Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Berat Kandili ile ilgili bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve beşer mukadderatının programın nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir sözleri de bu manalara dayanmaktadır. Bugünü bir örnekle açıklayacak olursak şöyle diyebiliriz. Ticari işlerde küçüğünden büyüğüne kadar bütün ticari işlerde bir yıllık program çerçevesinde faaliyetler yürütülür ve o yılın sonunda teftiş edilir, kontrol edilir, kar zarar hesapları yapılır. Kesin hesabın, kesin karın zararın tespitinden sonra da gelecek yılın programı çıkartılır. İşte her yıl kontrol edilen bu tespit işlemleri, teftiş işlemleri sayesinde ilerleme mümkün olur. Aynen bunun gibi dünyada ahiret hayatımızın kazanılması için yaratılmış bir manevi ticaret yeri olduğuna göre o ticaretlerle ilgili yıllık muhasebenin yapılması gayet tabidir. İşte bu muhasebenin vakti üç ayların içindedir. Berat Kandili ile başlayıp Kadir Gecesi ile biten devreye rast gelir. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu seneden gelecek seneye kadar meydana gelecek olayların hepsi ayrı ayrı melekler tarafından deftere yazılır. Rızıklar, eceller, zenginlik, fakirlik, ölümler, doğumlar hep bu esnada kaydedilir. O yılki hacıların sayısı bile bu devrede takdir olunur. Herkesin ve her şeyin o sene içindeki mukadderatı kaydedilir. Rızıkla alakalı defterler Mikail aleyhisselama verilir. Savaşlarla ilgili defterler Cebrail aleyhisselama verilir. Ameller nüshası dünya semasında görevli melek olan İsrafil aleyhisselama verilir ki bu büyük bir melektir. Ölüm ve musibetlerle ilgili defterde Azrail aleyhisselama teslim edilir. Fahrettin Errazi'nin açıklamasına göre bu defterlerin düzeltilmesi Berat gecesinde başlar, Kadir gecesinde tamamlanarak her e, defter sahibine teslim edilir. Şerif'ten de anladığımız üzere Berat gecesi hikmetli işlerin kaydedildiği önemli, feyizli ve bereketli bir gecedir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Şaban'ın on beşinci gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle, gündüzü de oruçlu olarak geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir. İstiğfar eden yok mu affedeyim ve bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu hemen rızık vereyim. Başına bir musibet gelen yok mu hemen sağlık ve afiyet vereyim. Böylece tan yerinin ağırmasına kadar bu şekilde devam eder.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem affın, mağfiretin sağanak sağanak yağdırdığını bildirmektedir. Başka bir hadis-i şeriflerinde muhakkak ki Allah Azze ve Celle Şaban'ın on beşinci gecesinde rahmetiyle yetişip her şeyi kuşatır, bütün mahlukata mağfiret eder. Yalnızca müşrikler ve kalpleri düşmanlık hissiyle dolu olup insanlarla zıtlaşmaktan başka bir şey düşünmeyenler müstesna. Yüce Allah bu gece bütün Müslümanlara mağfiret buyurur. Ancak kahin, sihirbaz yahut çok kin güden veya içkiye düşkün olan veya anne babasını inciten yahut zinaya ısrarla devam eden müstesna buyurmaktadır. Allah Teala Şaban'ın on beşinci gecesi tecelli eder ve ana babasına asi olanlarla Allah'a ortak koşanlar dışında kalan bütün kullarını bağışlar buyurmaktadır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah bizler de bu perşembe gecesini, Berat Kandili gecesini uyanık geçirmeye çalışalım. Elimizden geldiği kadar gündüzünde oruçlu, gecesinde bol bol ibadet ederek değerlendirmeye çalışalım. Mübarek Ramazan ayının müjdecisi olan Berat Kandilini en güzel şekilde değerlendirelim inşallah. Bugünün duası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve e, mana büyüklerinin Berat Kandilinde yaptığı duadan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmiştir. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana iltica ederim. Sana gerektiği gibi hamd etmekten acizim. Sen kendini sena ettiğin gibi yücesin. Mana büyüklerinin duası ise Allah'ım şayet ismimi saitler defterine yazdıysan orada sabit kıl. Şayet ismimi şakirler defterine yazdıysan oradan sil. Çünkü sen buyurdun ki Allah dilediğini siler, yok eder, dilediğini de sabit bırakır. Levh-i mahfuz onun katındadır. Amin. Elf elf amin. El Fatiha. Me'as selavat.
Evet, e, kıymetli seyircilerimiz, bugünlük de programımızın sonuna geldik. İnşallah haftaya yine biz bu saatte bu kanalda olacağız. Lütfen eğer e, programımızı beğendiyseniz beğenmeyi, katıl butonuyla katılmayı, abone butonuyla abone olmayı ihmal etmeyin. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.